Bana dürüst olacağını söz verir misin? Asla yalan söylemeyeceğini. Mahur'un gözlerinin içine baka baka yalan söylemeye hazır mısın Maraşlı? Söz. O ses kayıtları neydi? Neden yapıyorsun ki böyle şeyler? Dertleşiyordum. Benim çökürle arkadaşım, dostum yoktur. Vicdanın maraşlı. Seni yiyip bitirmeyecek değil mi? Peki, babamın kasasına neden girdin? Bir şey saklıyor gibiydi. Yani belki savaş tehdit etti, bilmiyorum. Ama kasasına bir şey koyduğunu gördüm. Neyden şüphelendin ki? Beni savaşa sattı. Tuzağa gönderdi. Nasıl? Babam savaşla işbirliği mi yapıyor? Çok sanmıyorum. Belli ki tehdit edilmiş. Beni bile öldürmeye kalktı. Ama yapamadı. Öyle olsa yapardı. Kim o zaman savaşla işbirliği yapan? Ne biliyorsan bana da anlat. Mahur'u idare etmen gerekecek. Sana sürekli sorular soracak. Senin de ona makul ve mantıklı cevaplar vermen lazım senden şüphelenirse bu iş biter. Anlaşıldı. Sakın Mahur'a acıma Maraşlı. Bırak kendini sana kaptırsın. Onun duygularının bir önemi yok. Önemli olan bu operasyon. Bunu unutma. Gerekirse sevgilisi gibi davranırsın. Sorun değil. Yeter ki kendini sana kaptırsın. Ozan. Ozan mı? Ozan. Zayıf karakterli biri. Kim bilir savaş neresinden tuttu. En azından ben öyle düşünüyorum. Aileden biri değil yani. Sanmıyorum. Ama sen yine de bir şey belli etme. Elbet bir hata yapacaktır. Ozan ha? Yüksek ihtimalle. Ama şimdi gidip bir şey de senin inkar edecektir. Tamam. Başka? Başka bir şey yok. Bu kadar. Ben o kulübeye gittim. Seni ararken gittim. Ama kimse yoktu, bomboştu. Ya Fuat, ben gene kayboldum. Bu konum saçma sapan bir yere getirdi beni. He? Tamam, tamam, tamam. Geldik, geldik. Önünden geçişme biraz önce. Acele etmeye gerek yok. Biz buradayız. Bekliyoruz. Burası mı? Burası. Ne tatlı bir yermiş. Restoran mı burası? Öyleydi. Ama bugün değil. Sadece biz varız. Yok mu bir açıklaman? Taşıyacaklar demek yani. Kaldı ki boşsa boş. Ne yapalım yani? O kadar adamı size numara yapmak için oraya getirmiş olabilir miyim? Tamam orası öyle de. Ne bileyim ben. Bir an girip bomboş boş görünce şaşırdım. Size yalan mı söyleyeceğim? Onca adamı boşuna getirmiş olabilir miyim oraya? Gözlerinizle gördünüz. Doğru tamam. Bana hala siz mi diyeceksin? Ne diyeyim? Mahur da artık. Olmaz. Anlarlar. Anlasınlar. Sen gerçekten aşık mı oldun bana? Olur da Mahur'a kapılırsan ne olacak Maraşlı? Kapılmam. Güzel kız. Kapılmam. Merak etme. Ben vazife için orada olacağım. Öyle. Ama hala bir vicdanın var. Duymam. Sağır olurum. Aşk bu Maraşlı. Sağırları duyar eder, körleri görür eder derler. Desinler. Sana güveniyoruz. Ben de sana Ahur burada mı? İçeride. Gitmedin demek. Gitmedim. Konuşmamız lazım kızım. Ne kaldı baba konuşacak? Sana anlatacaklarım var. Ama benim dinleyesim yok. Hadi gidelim. Burada kalamazsın. Hiçbir yere gitmiyorum ben. Mahur yürü dedim sana. Mahur Hanım gitmek istemiyor. Sana da yazıklar olsun Maraşlı. Adam sanmıştık seni. Lafını bile konuşacağız bey. Ben sana kızıma emanet ettim. Güvendim. Ama senin bambaşkaymış mesele. Neymiş benim meselem? Kızımda gözün varmış. Aramızda düşündüğünüz gibi münasebet yok. Öyleyse niye burada Mahur? Bana başka gidecek bir yer mi bıraktın baba sen? Sence ben o eve tekrar girmek ister miyim? Senin yüzünü tekrar görmek ister miyim? Sesini tekrar duymak ister miyim? Ya sen masum bir adamı hapse attırdın. Yetmiyormuş gibi bir de öldürdün. Ben kimseyi öldürmedim. Yemin ederim öldürmedim. Sana inanmıyorum. İnanmak zorundasın. Değilim. Sen benim kızımsın. Ben senin hiçbir şeyin değilim baba artık. Ben senin kızın değilim artık anladın mı? Baba gider misin? Peki Mahur. Seninle ayrıca hesaplaşacağız Maraşlı. Veremeyeceğim bir hesabım yok Aziz Bey. Hadi selametle. Teşekkür